Fiyat YouTube sayfamıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün devamı niteliğinde bir video çekiyorum. Thermobag marka Cooler Box, yani buzluk olan bir ürünümüzün tanıtımı bu. Şu anda uzun yol yapacağız. Manisa'dan İstanbul'a yaklaşık dokuz saat görünen ama molalarla birlikte on iki saati bulan bir yolculuğumuz olacak. Buzluğumuzun içerisinde buz kasetleri ve e, kurban etimiz var. Bakalım erimeden İstanbul'a kadar. Şu anda hava yaklaşık otuz dokuz derece civarı. E, arabanın içi de ortalama otuz altı derece ile klima açtığımız zaman da yirmi beş derece civarına dönüyor. E, dış ortam böyle, iç ortamı da İstanbul'a vardığımız zaman göreceğiz. Bakalım etimiz erimiş mi yoksa bu kadar uzun süre dayanmış mı buzlar çözülmeden e, etimizi götürebilmiş miyiz? Bunun testini yapacağız. Umarım faydalı bir video olur. E, bu yönde kullanmak isteyen müşterilerimiz için de bir yol gösterici niteliğinde olur. E, evet, videomuz başlıyor. Teşekkür ederim. Evet, e, şu anda yolculuğumuz bitti. Yaklaşık on altı saat yolumuz sürdü. on altı saat tabii sürmesi bizim için de sürpriz oldu. Çünkü arabamız bir takım arıza yaptı. E, parça bekli falan filan. Birazcık oyalandık. Tamir oldu falan. E, şükür ama vardık. Yaklaşık on altı saat boyunca buzluk. E, bakalım nasıl bir performans sergiledi. Onu da biraz sonra gösteririm. Ve sevgili dostlar, artık eve geldik. Yaş-, yaklaşık on altı saatlik bir yolculuk oldu bizim için. Ve şimdi bakalım etlerimiz çözülmüş mü yoksa hala buz halinde mi? Açıp göreceğiz. Evet, bu videoyu çekerken bana şu anda kızım yardımcı oluyor. Ee, geldik uzun yoldan. Bakalım içindeki etlerimiz çözülmüş mü? Şöyle elimi sokuyorum. Oo, içerisi hala buz gibi. Göster kızım.
Gösteriyorum.
Bakın çözülmemiş. Elime bak kızım. Hiç çözülmemiş. Bakın mesela karlar daha üzerinde duruyor. Getir göster kızım karları. Bak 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 bak, karlar duruyor daha üzerinde. Biz böyle buz kasetleri koyduk. Şöyle yaklaşık on on iki tane kadar koyduk. Bunları şimdi çıkartacağız. Evet arkadaşlar, şu anda ürün testi başarılı. Bana göre harika, bakın. Kalıp. Kızım azıcık geri doğru çekil. Heh, göster bak.
Etimiz hala buz. Hiç çözülmemiş. Evet. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Ee, kullanmak isteyen, satın almak isteyen arkadaşlar e, umarım bu videomuzu beğenirler. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada küçük bir not e, vermek istiyorum. İçerisindeki hacim oldukça geniş. Biz yaklaşık buraya sekiz kilo kadar et koyduk. E, sekiz kilo et buraya sığıyor. Tamam. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar izlediğiniz için. Herkese teşekkür ediyoruz. Şöyle logosunu da göster kızım bak. Thermobag. Evet.
Evet.
Bay bay.